Bir şey diyeyim mi? Şu an linç atacaksan sana tam ortamı veriyorum. Şimdi ben storylerimde biraz önce my type anlattım, tamam. Sevdiğim kadınları anlattım kısaca. Storylerde tamamen tip olarak my type'ı anlattım. Bugüne kadar tip olarak hiçbir şekilde my type oluşturmamaya çalışıyordum beynim içinde. Diyordum ki hayır, tip olarak değil. Sadece yani hem karakter hem tip. Hayır, tip değil. Sadece karakter, sadece karakter. Ve hep denedim. Böyle 2 yıldır, 3 yıldır hep denedim. Sadece karakter dedim. Ama sonra fark ettim ki benim fiziksel olarak da bir tipim var ve bugün bunu kabul ediyorum. Çok üzülerek, linç yiyeceğim bilerek kabul ediyorum. Özür dilerim. Bu benim biyolojik, vücudumun biyolojik olarak verdiği bir tepki. Anladın mı? Vücudum biyolojik olarak bu tepkiyi veriyor. İki tane my type attım. Bir tanesi Ester Exposito, ikincisi Taylor Hill. Tamam mı? Burada aslında favorim sarışın, mavi gözlü ya da yeşil gözlü. Ve esmer, yeşil gözlü ya da mavi gözlüler. Renkli gözlü. Şimdi bu benim type'ımmış. Artık ben bunu reddetmeyeceğim. Ben bunu kabul ederek yaşayacağım. Ben bunu kabul ederek yaşayacağım. Herkesin type'ı var. Kimisi esmer seviyor, kimisi sarışın seviyor, kimisi kumral seviyor. Ben de yani bunları sevmemde ne sakınca var? Bir de storylerimde şey demişim. Güzelliğe takın. Onu değiştiriyorum şu an. Güzelliğe takıntı dediğim aslında bakımlı olmaktan bahsediyorum. Neden bakımlı olmaktan bahsettiğimde size açıklayayım. İster yargılarsınız, ister yargılamazsınız. Çok net bir şekilde söyleyeceğim. Sevgililerimden bir tanesi, hangisi olduğunu söylemeyeceğim ki kırılmasın. Onu ilk gördüğümde gerçekten zaten karakterini de çok beğeniyordum. İlk gördüğümde karakteri nasıl beğeniyorum? Karakterini sonradan çok beğendim ama ilk gördüğümde fiziksel olarak çok beğendim. Kız büyüledi beni, anladın mı? Üzerinde inanılmaz bir elbise, saçları inanılmaz falan. Dedim let's go. Sonra biz sevgili olduk. Ve kendine çok uzun süre bakmadı. Hani hangi sevgilim olduğu anlamasın diye söylüyorum. O halde ben onu muhtemelen bir ya da iki kere gördüm. Çok uzun bir süre. O yüzden bakımlı olmasını istiyorum. Çünkü ben kendime bakıyorum. Bunu karşıdan bekleyebilir miyim? Durmadan eşofman, pijama, böyle bir yüz, böyle falan filan, anladın mı? Ben hani bunu istemiyorum karşı tarafta. Çok linç yiyeceğim. Allah'ım sen beni affet. Ama dürüstüm. Yani linç yiyorsam yiyeyim ya. Vallahi umurumda değil. Ya şimdi biz burada yalandan şey mi yapalım? Aa işte arkadaşlar böyle böyle. Dürüst olmak lazım ya. Neyse ne ya. Şimdi ben size yalan atarsam, samimi olmazsam ne önemi var ki? Kamera karşısına geçip duymak istediklerinizi mi söyleyeyim? Yoksa gerçekten bir edge mi yaratayım? Edge yaratmak için buradayım. Ve evet, Ester Exposito ile Taylor Hill. Ya ne yapayım? Siyah saçlı olabilir ama siyah saçlı beyaz tenli renkli gözlü olabilir bu arada. Artık hem ikisinin karışımıdır çünkü insan tipi var, anladın mı? Tip, type, my type diyorsun. Çünkü beğenmen biyoloji yani, biyoloji böyle. Gerçekten çok çalıştım. Artık biyolojime karşı gelmeyeceğim. Tabii ki enerji vesaire, karakter, bunlar çok önemli. Karakter, hani isterse dünyanın en güzel kadını olsun, isterse en benim my type'ım olsun, karakter anlaşma olmuyorsa yine olmaz. Neyse, bu video burada biter. Let's go.